Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Yakışıklı oyuncu Alp Navruz ve güzel oyuncumuz İrem Helvacı buradan yepyeni muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar güzel oyuncuların, oyuncumuzun yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.